Araf suresi 63'ten devam ediyoruz dostlar. Sizi uyararak sakınmanız ve böylece rahmete kavuşturulmanız için aranızdan bir adam aracılığıyla Rabbinizden size zikrin, hatırlatmanın gelmesine şaşırdınız mı? Bu da direkt olarak size hitaptır. Efendimiz'e ait bir ayet değildir. Çünkü zikrin gelmesi, hatırlatmanın gelmesine şaşırdınız mı? Ve içinizden bir adam aracılığıyla olarak bahsediyor Rabbimiz. Buradaki içinizden ifadesi dostlar, yani sizinle denk, iman etmiş insanlar olarak düşünebilirsiniz. Sizlerin içinden, sizlerle aynı duyguda, aynı noktada, aynı imanda buluşan insanlar. Zaten belli bir şey kabullenilmiş. Onun için zaten hatırlatma diyor. Allah tanınmış, peygamber tanınmış, Kur'an tanınmış. Rabbimiz öğüt hatırlatma anlamına gelen zikri bahsediyor burada ve içinizden bir adam aracılığıyla size zikrin gelmesine şaşırdınız mı diyor. Ki öyle de oldu, gerçekten herkes şaşırıyor, inanmıyor, inanmak istemiyor ama bu bir gerçeklik dostlar. Gördüğünüz şeyleri daha önce görmediğinize göre buradan da yola çıkabilirsiniz. Bu noktada arkadaşlar bir şey daha ilave edelim. Araf suresinin özel bir anlamı var. Çünkü aslında bizimle ilgili sure, çok surede bu tebliğ geçiyor. Benim size risaletimin içinde olan tebliğler ama Araf suresinde Hazreti Adem ve Havva'nın başlangıç sahnesinde sonra kovulmaları, iblisin iddialaşması vesaire ve kıyamete yakın olarak tekrar karşı karşıya geldik. Bu artık son savaş. Bu savaş zihinlerinizde gördükleriniz, ilahi anlamları yakalayabilmeniz, hakkı gördüğünüz halde haktan yüz çevirmemenizle ilgili. Eğer bu savaşta kaybedilirse iş helaka gidecek. İşte onun için Rabbimiz bizi Araf suresinde ayetleri inkar edenlerin sonunun nasıl bittiğine dair helaklardan bahsediyor. Bu bize olan hatırlatma. 7 ve 11. ayetler, yani bir ilimle haber veren biziz. Secde edenlerden olmayan o. Bu ayetlerde Araf suresinin içinde. Ve devamındaki ayetlerde dediğim gibi bize gönderme. Yani mesela Nuh kavminin sonu. Onu yalanladılar. Biz de onu ve gemide onunla birlikte olanları kurtardık. Ayetlerimizi yalan sayanları da suda boğduk. Çünkü onlar kör bir kavimdi. Hud Aleyhisselam'ın kavmi. Böylece onu ve onunla birlikte olanları katımızdan bir rahmetle kurtardık. Ayetlerimizi yalan sayarak inanmamış olanların da kökünü kuruttuk. Salih Aleyhisselam. Bunun üzerine onları dayanılmaz bir sarsıntı tuttu da kendi yurtlarında dizüstü çöke kaldılar. Lut kavmi Lut Aleyhisselam ve onların üzerine bir azap sağanağı yağdırdık. Mücrimlerin, suçlu günahkarların uğradıkları sona bir bak. Biliyorsunuz şu anda da Pompei'de hala onlar sergileniyor. Adeta bir kül olarak duran lavın etkisiyle orada bir yanardağ patlaması Rabbimiz onların üstüne musallat etti. Ve hala da onlar bir ayet olmak üzere insanlara ayet yani alamet olarak hala sergileniyor. Medyen halkı Hazreti Şuayb derken onları dayanılmaz bir sarsıntı tuttu da kendi yurtlarında dizüstü çöke kaldılar. Hani başlarken dostlar demiştim ya, sizi uyararak sakınmanız ve böylece rahmete kavuşturulmanız için aranızdan bir adam aracılığıyla Rabbinizden size zikrin, hatırlatmanın gelmesine şaşırdınız mı? Ayetindeki bahsi geçen hatırlatma işte bu helakların hatırlatmasıdır. Kendinizi toplayın şeklinde uyarıların hatırlatmasıdır. Allah'ın ayetlerini takip edin hatırlatmasıdır. Bu ayetlerin size okunması sıradan bir şey değil. Bunu biraz bu konuya adapte olan herkes, bu ayetlerin hepsi güncel olarak bizzat sizlere Allah'ın buyruklarıdır. Bugün için yani.
1400 sene öncesinde bu kitap indi fakat Rabbimiz ilminde Mehdi'nin açıklaması üzerine Kur'an'da bu ayetleri işte bu şekilde bekletti. Bunun bazılarına akıl erdiren Siyonistler de, ki o konu Bakara 75'te geçiyor, bu konuyu anladı, hazırlıklarını yaptı. Şu anda da Allah muhafaza biz helak riskiyle karşı karşıyayız. Bir kez daha yineleyelim ve devam edelim. A'raf suresi 99. Tam olarak yine bizim içinde bulunduğumuz konudur. Burada çok ince bir mesaj vardır. Onlar Allah'ın düzeninden, tuzağından kurtulacaklarına emin mi oldular? Hüsrana uğrayan topluluktan başkası Allah'ın tuzağından emin olmaz. Bu ne demek? Bu noktada dostlar bir duralım. Zariyat suresi 56'dan da yardım alalım. Bakınız diyor ki Rabbimiz, ben cinleri de insanları da bana kulluk etmelerinden başka bir şey için yaratmadım. Bana kulluk etmelerinden başka bir şey için yaratmadım demek şudur. Rabbimizin anılmadığı bir dünya, Rabbimizin anılmadığı bir sofra, Rabbimizin anılmadığı bir hayat, Rabbimizin anılmadığı bir aile Rabbimiz istemiyor. Yani o yaratmış ve kul dünyada hayatını yaşıyor. Rabbini anmaktan imtina ediyor. Rabbini anmaya kendine kibirleniyor, büyükleniyor ki böyleleri var. Rabbinin nimetine bir şükrettiği yok yani. Hani ibadetler bir kenara, ibadetini yapana ne ala. Ama yapamıyorsa bile, eksik kalıyorsa bile Rabbini anmaktan insan hiç vazgeçmemeli. O zaman Allah'a karşı kul olduğunuzu, Allah'tan korktuğunuzu, Allah'a karşı bir saygı hissettiğinizi kalbi olarak Rabbinize göndermiş olursunuz. Rabbiniz de bunu hisseder. Siz onun kulu olduğunuzu bilir, sizin ona kulluk ettiğinizi bilir. Siz de ona kulluk ettiğinizi bilirsiniz. Böyle bir temas vardır. Görünmez bir temas. Gerçek şu ki ben bu tebliğe başladığımdan beri Rabbimizin bize bir emri olduğunu defalarca söyledim. Bu emir şeytanla işbirliği yapan Siyonistlerin yeryüzündeki hükmünü sona erdirmenin emridir. Bize onların bütün sırlarını verdi. Böyle bir iki tanesini göstereyim. Daha neler var neler. Klasör klasör bitmez. Onları dünya nezdinde yerin dibinin dibine itecek şeyler şu anda Rabbimizin lütfuyla bizim elimizde. Ve ben diyorum ki bunları hiçbir televizyon yayınlamıyor. Şu anda bu konudan haberdarlar. Sosyal medyada yüzlerce manipülatör, algı yönetenler, onlar kadroyu öyle bir kurmuşlar ki algıları yöneterek insanları bu meseleden uzak tutmaya çalışıyorlar. Ve bunun arkasından da çok büyük bir felaket tasarladılar. Biliyorsunuz aşı konusunu söylüyorum. Gelin destek olun, gelin çoğalalım, gelin çoğunluk olalım. Herkes bu konudan bahsetsin ki bu konu milli insanların kulağına gitsin. Bu konu incelenmeye başlansın. Yoksa başımıza çok büyük bir felaket gelecek ki helak odur yani. Dinlememeye devam ederseniz, bu çağrıya icabet etmemeye devam ederseniz başınıza gelecek budur. Hemen deme öyle yani kendine prim yapmaya çalışıyor vesaire. Bunları geçirmeyin aklınızdan. Kimseden bir şey istediğim yok. Zaten bunu duyurmak insanlık görevin. Sadece bizden 85 bin insanı virüs üretip öldürmüşler. Dünyadan 5 milyon insan öldürdüler. Bu katil serbest mi kalacak dostlar? Yeni insanlar mı öldürsünler? Hadi hep beraber gelin işte el birliğiyle bu konuyu duymayan kalmasın diyoruz. Bundan daha hayırlı, daha iyi bir çağrı ne olabilir ki? Kimseden bir şey beklediğimiz yok.
Benden yayılacağı için prim yaptığımı düşünüyorsanız, böyle şeytan sizi bu kadar ikna ediyorsa narsist.com'a giriyorsunuz, arama bölümüne viral yazıyorsunuz, o belge orada. Kendi adına savun, kendin bulmuş olarak savun. Allah öyle bir tasarlamış ki diyordu ya ayette. Benim tuzağımdan emin mi oldular? Benim düzenimden emin mi oldular? Sizler ahirete gittiğinizde ben ne bileyim o belge gerçek miydi değil miydi bilemezdim bile diyemeyeceksiniz. Çünkü size adresine kadar veriliyor. Fotoğrafına kadar gösteriliyor. Tarihine kadar gösteriliyor. Açıp baksaydın denecek. Milyonlarca insanı öldürenler, Allah düşmanları orada icraatlarına devam ederken sen sustun, sen davet edilmedin mi diyecekler. Ben size söyleyeyim. Burada sorumlusunuz yani. O yüzden gelin bu hayra olan yola girin ve hepimiz rahat edelim. Bir de ödülü var. Dünya ahiret ödülü var. Yani bunlar dünyayı yönetiyor zaten. Allah'ın izniyle bunların dünyadaki hükmünü bitirdik mi? Bunlar durmuyorlar çünkü. Durmazlar bunlar. Ya virüsle, ya yangınla, ya selle, ya terörle, ya ekonomiyle. Mutlaka ama mutlaka senin kapını çalarlar. Gelin işte Allah bize lütfetti. Bunun karşılığında şükredelim. Bir olalım, Rabbimize birlik olduğumuzu gösterelim. Rabbimizin rızası için birlikte hareket edelim. Yok maalesef millet kendi kafasından geçen düşünceler, şeytandan fısıldanan düşünceler bugüne kadar hep galip geldi. Bu da bizi helaka doğru götürüyor. Bu kadar net işte. Konu bu. Bakın Rabbimiz nasıl devam ediyor Araf suresi 147'de. Ayetlerimizi ve ahirete kavuşmayı yalan sayanların amelleri iyi de olsa boşa gitmiştir. Onlar yaptıkları kötü amellerden başka bir şeyle mi cezalandırılırlar? Bakınız Peygamber Efendimiz döneminde ayetleri yalan sayan falan yoktu. Yani o bir kopuş oldu. Ondan sonra zaten çevresinde toparlanmaya başladılar. Ama buradaki yalan sayanların amelleri diyor bakın. Yalan sayanların amelleri diyor. Demek ki iman etmiş insanlar var burada. Sonradan bazı ayetleri yalan sayıyorlar. Bakın şimdi enteresanlığı görüyorsunuz değil mi? Kur'an'a iman etmiş zaten Efendimiz dönemine ait olsa bu ayet zaten iman etmiş. Ne ayeti yalan sayması? Orada öyle bir mantık çıkmıyor. İyi ameller konusu da yerine oturmuyor. Burada iyi ameller işlenmiş. Yani İslam'a göre iyi ameller işlenmiş ki Rabbimiz ne diyor? İyi de olsa boşa çıkaracağım onları diyor. Silip yok edeceğim diyor yani. Sevabım mevabım varsa da gitti. Ayetlere inanmıyorsun çünkü. Bu denklem nasıl oluşuyor? İşte bu da yine Kur'an'ın bir bölümünün Mehdi'ye indiğini gösteren bir ayettir. Ayetlere inanmamış olsa zaten, amelleri iyi olsa da zaten kafir olur. Ama hem iyi amelleri olanlar var ama ayetleri de yalan sayıyorlar. Bakın şimdi. Demek ki şu an içinde bulunduğumuz durum. Yani sevgili kardeşim, sen ne kadar da sevapkar olursan ol, bu davete icabet etmiyorsan, bu ayetleri yalan sayıyorsan, benim sana gösterdiğim risaleti yok sayıyorsan, kafanın hevasına gidiyorsan Rabbim onları boşa çıkaracağını tebliğ ediyor. Benden de tebliğ arkadaşlar. Ben sizin için bir şey yapamam, siz benim için bir şey yapamazsınız Allah karşısında. Allah hepimizi günahlarını bağışlasın inşallah. Allah hepimizi aklı selime döndürsün. Rabbimiz hepimizi bir arada kardeşçe zalimin üstüne savaşmak için kenetlesin diye benim dualarım devam ediyor. Sizlerin için de Allah hepimizi bağışlasın diye tekrar söylüyorum. Gelelim 169'a. Bu da çok önemli bir ayet.
Bu ayet arkadaşlar işte bahsettiğim o kitapta konuyu gizleyenlerin tamamını açıklayamazlar. Çünkü o ilim velilerinin açıklayacağı bir şeydi ama yani bir Kur'an aliminin burada bir Resuller gelecek, en azından Resul gelecek. Cin suresi 27, Araf 35 gibi birilerinin daha geleceğini, birisinin daha geleceğini anlatması gerekirdi. Kur'an'da yok, Kur'an'da yok, Kur'an'da yok, Kur'an'da yok. Biliyorsunuz o yalancılar ordusunu diğer videolarda gördünüz. Onların hepsi aynı yere çalışıyordu. Yine de ben bir hatırlatayım, onları bir daha bir görün siz.
Mehdi ve Mesih rivayetleri bize Mesihiyattan ve İsrailiyattan gelmiştir. Hiç tereddüdüm yok. Böyle mühim bir mesele olacak da Kur'an bir kez değinmeyecek. Olur mu böyle bir şey? Olur mu böyle bir şey?
Uğurlamasını tavsiye ediyorum. Bir, zaten Kur'an'da Mehdi diye bir kavram yoktur.
Zaman gelecek hocam?
Gelmeyecek öyle bir şey ya. Ne Mehdi'si, gözünü seveyim.
Öyle bir şey yok.
Hayır, tabii ki yok ya. Bu ümmetin gündeminden Mehdi geleceği çıkarmak zorundayız.
Bir kişi gelecek. Şeyde bir gün ortaya çıkacak. Bu İslam'ı hakim kılacak. İslam'a uygun değildir, Kur'an'a uygun değildir. Çünkü
Kimdir? Onu bir öncelikle sormak istiyorum.
Evet. Tabii Mehdi ile ilgili Kur'an'da bir ayet yok.
Kur'an-ı Kerim'e açıkça dayanmadığı için inkarının küfür gerektirmediğini söyleyelim. Ama böyle de...
Mehdi ile ilgili ayet yok.
Yani Mehdilik konusu Kur'an-ı Kerim'de hiçbir ayette ifade edilmemiştir.
Mehdi inancı da yine İsrailiyat yoluyla İslam itikadına, İslam kültürüne girmiş şeylerden birisidir, inançlardan birisidir.
Bir başka deyişle sizce Mehdi gelecek mi?
Evet, bir, öncelikle net söyleyelim. Yüce Kur'an'da bir Mehdi'nin geleceğiyle ilgili bir ayet-i kerime yoktur.
Ama Mehdi'dense İsa Aleyhisselam'ın ineceğine dair olan hadislerin daha fazla, daha sahih ve manevi mütevatirdir İsa Aleyhisselam'ın nüzulü.
güçlü,
İşte bu ayet bu seyrettikleriniz için. Bizatihi onlar. Onların ardından yerlerine kitaba mirasçı olan bir takım kötü kimseler geçti. Bunlar şu değersiz olan dünyanın geçici metaını yararına alıyor ve nasıl olsa yakında bağışlanacağız diyorlar. Bunun benzeri başka bir yarar gelince onu da alıyorlar. Oysa kendilerinden Allah'a karşı hakkı söylemekten başka bir şey söylemeyeceklerine ilişkin kitap üzerine misak söz alınmamış mıydı? Ve onlar kitaptakini okumamışlar mıydı? Bakın kitaptakini okumamışlar mıydı diyor. Ahiret yurdu Allah'tan korkanlar için daha hayırlıdır. Hala akıl erdirmeyecek misin? İşte güncel ayetler dostlar. Bu ayetlerin hepsi işte bugünlerin ayetleri. Onlara söyleniyor. Söz meselesi de dostlar Ahzab 7'de Ali İmran 81'de bahsi geçiyor. Oraya geldiğimizde size o sözü de tekrar hatırlatacağım ama kitapta olanı gizlemeyeceklerine dair, onu olması gerektiği şekli açıklayacaklarına dair her peygamberden söz alınmıştı. Ama maalesef tabi Siyonistler işi ele geçirince televizyonlar, sosyal, yazılı medya fark etmez. Bütün medya onların elinde. Unutmayın, medya bir mahalle. Bu medya mahallesinde onlardan olmayan o tutmazlar. Kime güveniyorsan onlardan. Böyle bazı programlara girip çıkanlar değil. İşi yöneten, direksiyonu elinde tutan yapı, bütün kanallar öyle diyeyim onlardan.
İçinden akraba olan varmış, şunla bununla bilmem ne, hiç boş verin geçin. Hep yüzlerinde maskeymiş. Hepsi bu son içinmiş. İnsanlığa bu felaketi, bu tuzağı kurmak içinmiş. Araf suresi biterken de dostlar Rabbimiz tehdidini yineliyor ve akledenler için gerçekten çok açık. Ayetlerimizi yalanlayanlara gelince biz onları bilmeyecekleri bir yönden derece derece azaba yaklaştıracağız. Derece derece. Bu size neyi hatırlatıyor? Birinci doz, ikinci doz, üçüncü doz, dördüncü doz. Başka ne olabilir ki dostlar? Derece derece azaba yaklaştıracağız. Onlara bir süre mühlet veriyorum. Yani bir an evvel artık bu konuyu anlayın diye Rabbimiz bize gerçekten de mühlet veriyor. Hiç şüphesiz benim tuzağım çok çetindir. Rabbimiz esirgesin, bizi bağışlasın inşallah. Onlar arkadaşlarında delilikten hiçbir şey olmadığını düşünmüyorlar mı? Şu Hasan Mezarcı tiyatrosu var ya, toplum ona o kadar tabi olmuş, o kadar benimsemiş ki. Bir de böyle sosyal medyada ben delirdim Mehdi'yim diyen böyle özellikle tiyatrolar oynatılıyor ki siz günü geldiğinde Mehdi'yi dinlemeyin diye. Bunların hepsi oyun. Deccal Arapça yalan, riya, sahtekarlık anlamına geliyor. Deccal'e uymayın. O sadece apaçık bir uyarıp korkutucudur. Ve bakın en önemlisi de buradaki ayettir. Araf suresi 185. Onlar göklerin ve yerin melekutuna, hükümranlığına, Allah'ın yarattığı herhangi bir şeye. Allah'ın yarattığı herhangi bir şey ne olabilir? Her şey. Şey sonuçta ucu açık bir şey. Aşı olabilir mi? Sonuçta yaratılan her şey yerde ve gökte ne varsa Allah'ındır. Ne diyor? Tuzağım çok çetindir. Siz Allah'ı hatırlayıp dönmezseniz Allah'ın tuzağı çok çetindir. Ve ecellerinin gerçekten yaklaşmış olabileceğine bakıp düşünmüyorlar mı? Buyurun. Peygamberimiz zamanında böyle bir durum mu olmuştu? Olmamıştı. Helak mı oldu? Olmadı. Allah'tan bir azap indi mi? Diğer kavimlere indiği gibi böyle bir şeyler yaşandı mı? Yaşanmadı. Bu zamandır. Çünkü ben sizlere Covid süreciyle başlayan ve Allah'tan bize bir lütuf olarak onların planının tamamen ne olduğunu, her şeyin aslında aşıya geçmek için başlayan bir süreç olduğunu, uydularla aşılar arasındaki bağlantıyı, bunu Elon Musk'la yapacaklarını, bunları test ettiklerini, bütün dokümanları Allah'ın lütfuyla size iletiyorum. Bu gördüklerinizin hepsi Allah lütfudur ve sizin ve dünyanın kurtulması aslında bu konunun anlaşılması ve sizlerin emek vermesine bağlı. Yoksa başımıza görülmemiş bir felaket gelecek. İşte Rabbimiz bunun için diyor zaten. Onlar göklerin ve yerin melekutuna, hükümranlığına, Allah'ın yarattığı herhangi bir şeye ve ecellerinin gerçekten yaklaşmış olabileceğine bakıp düşünmüyorlar mı? Bundan sonra artık hangi söze inanacaklar? Niye Rabbimiz bunu ekliyor? Çünkü bunlar gerçek dostlar. Bitti artık. Bunun üstüne ne koyarsanız koyun. Hakkı batıla sakın değişmeyin, bu hataya düşmeyin. Burada tarihi görüyor musunuz? 10 Eylül 2016. Ne diyor? Güçlü aşıyı da unutmayalım. Altta ne diyor? Her hayatta kalma. Yani her yaşayabilme şansı. Peki bu nerede konuşuluyor? Zaten 5 milyon insanı öldürdükleri belgenin altında. Bakın burada da 9 Eylül 2016. Siz bunu gözünüzle görüyorsunuz. Buna gözünüzle şahitsiniz. Bahsettiğim adreste denetleyebilirsiniz. Artık bunun üstüne ne koyarsanız koyun boş olur. Burada bakılması gereken bunu nasıl organize ettikleri, nasıl yaptıklarıdır.
Elon Musk uydularıyla hava sıcaklığını değiştirdiğinde ki bölge bölge değiştirebiliyorlar. Deri altında zar içinde bekleyen madde devreye girecek ve vücut ısısı değişen herkes kalp krizi geçirecek. Yaptıkları, kurdukları oyun bu. Onun için zaten son dönemde sık sık futbolcular kalp krizi geçiriyor. Çünkü vücut ısıları değişiyor. Şu anda bu gerçeği dünyada kanıtlayabilecek belgeler sadece bizim elimizde. Ve dediğim gibi Allah lütfudur ve gördüğünüz ayetler tamamen günceldir. Bugünlerin ayetleridir. Artık kim kendisini düzeltir, kim hakkı görürse onun için iyi olandır. İşte böyle dostlar, Araf suresini de tamamlamış olduk. Aslında bazı açıklamadığım ayetler var. Zamanı gelince tekrar o konulara döneceğiz. Sonuçta bu bir savaş stratejisi. Siz bilmeseniz de bunu öyle yerler takip ediyor ki bu risaleti. Onlar da bir şeyler çıkarmaya çalışıyorlar. Devamlı strateji planlıyorlar. Bundan sonra Abese suresine bakacağız. Allah'a sıklıkla anın dostlar. Tövbeler edin, şükredin. Rabbinizden sakın uzaklaşmayın. Unutmayın, Rabbimiz istemezse yaprak kıpırdamaz. Rabbimiz isterse de güneşi dürer katlar, yıldızları birbirine çarpar. Onun azameti, büyüklüğü insan aklının almayacağı derecede büyüklüktür. Şükürler olsun ki bize lütfunu gönderdi. Bu lütfa lütfen saygı gösterin ve sahip çıkın. Görüşmek üzere dostlar.